Nelerle başlıyoruz? Nefis şekerlemeler. Tadını çıkar Loli. Hmm, çok ekşi ve bir sürü renk renk. Şeker dudaklar, kim öpücük ister? İşte Mary'nin sırası. Mary işleri sonraki seviyeye taşıyor. Ballı jöle şekerler. Evet hanımefendi. Önce o şişeyi doldurmalısın. Tüm yol ağzına kadar. Ve şimdi ekleyecek bazı atıştırmalıklarımız var. Onları oraya ekle hadi. Harika. Dene hadi. İnanılmaz görünüyor. Oh yeah. Wow. Şekerden bir ip mi? Şekerden bir takı mı? Hayat çok güzel ve lezzetli. Şimdi dikkatimizi Ray'a çevirelim. Onun şekerlemesi diğerlerinden çok daha büyük. Çok lezzetli. O şeyi nasıl yiyeceksin? Çok kolay. Kolunu yapışkan balla kaplaman yeterli. Ve şimdi... Daldır bakalım. Ben şekerden bir robotum. Vay canına. Kızlar. Harika. Nom nom. Kolum. Aa, aman tanrım. Siz ne yaptınız? İşte bu. Şimdi sıra bende. Sahneye fakir bir Val alabilir miyiz? Yani demek istediğim Julie'nin yemeklerine kıyasla Val'ın yemeklerine bakın. Ketçap, hardal, bütün çete burada. Bu arada Julie insanoğlunun bildiği her türlü ballı jöleye sahip. Aman tanrım, seni şanslı kız. Sizin en sevdiğiniz ne? Her birinin tadının incelemesine ihtiyacımız var. Çok lezzetli. Ah, Val, bir fikrin mi var? Sosu alıyor ve tüm gücüyle sıkıyor. Hayır, kesinlikle bal yok veya jöle. Ve kesinlikle ballı jöle yok. Hay aksi. Bunu izlemek acı verici. Bir havluya mı ihtiyacın var? Yazık. Ah, Val. Bunlar bir gün için çok değil mi? Aa! Biliyor musun aa, Julie, ona hiç kızmana gerek yok. Evet, sanırım bir şeyler yaşıyor. Ha? Yeniden doldurma mı? Val jöleyi sosla değiştiriyor. İçimde bunun nereye gittiğini bildiğime dair bir his var. Onları yerine koyalım. <laughs> Julie bunun için var. Oh, oh! Gelin bakalım buraya. Ah, ah, bu iyiydi Val. Ah, şimdi temizlenmeliyiz değil mi? Üç kola. Hadi bakalım. Ve Val bir ele sahip. Hiç sorun değil. Aç şu kapağı hadi. İşte mükemmel.
Olabildiğince ferahlatıcı. Kate içinse iki el. Bu biraz sihir gerektirir. Abrakadabra! Şimdi çalkala. Ah kardeşim, bu çok cesurca. Bir süre sonra hepimiz kolaya bulanacağız. Bir süre bile değil. Kola ballı jöle mi? Kate, senden sihir dersleri almalıyım. Hmm, harika. Deni el kullanmadan anladın sen. Tanrım. Ee, bunun jöle olmadığını biliyorsun değil mi? Değil mi? Deni! Ah aman tanrım. Harika iş dostum. Artık hanımlarla aran çok iyi. Aa evet. Şu harika şeye bakın. Hem de gerçek altından. Wow! Çok lezzetli. Pekala Bayan Leyla. İşte bu. Hadi kızım, hadi kızım. İnanılmaz görünüyor. Özellikle de tadı daha iyisi yok. Zavallı kızımızın sahip olduğu tek şey bir paket M and M's. Geçen yılki Cadılar Bayramı'ndan. Ah, bu hiç adil değil. Keşke şu an Leyla'nın yerinde olsaydık. Merak etmeyin. Mary planı olan bir kız. Şey şekerlerle doldurun. Evet. İkinci adım çikolata ekleyin. O kadar da zor bir şey değil. Buna hazır değilsin. Denemenin zamanı geldi mi? Bu Mentoslar eklenene kadar olmaz. Mentos! Aa, olamaz Mary. Ne yapıyorsun? Bütün paket mi? Donmasını sağlayabilir misin? Hazır mısın? Minicik nefesiyle çikolatayı anında soğutuyor. Şimdi dene bakalım. İşte bu. Double çikolatalı jöle inanılmaz bir şey. Aa, Leyla'ya bakın. Umarım çözünürsün. Aa, çok üzgünüm. Biriniz bu kıza bir palto getirsin ve sıcak sıcak başlasın hanımlar. Hadi görelim. İki kola. Biri çikolatadan, diğeri ise tamamen jöle. Çok havalı. Hadi devam et, tadacak mısın? Yaşasın! Sabırsızlanıyorum. Kapağı çıkar. Şimdiye kadarki en iyi şey. Şuna bak, Mel bitirdi. Ve Jess'ten birazını istiyor. Mümkün değil. Pekala. Gerçek kola mı? Şişe meydan okumasını yap. Mükemmelindi.
Hmm.
Jess, neden denemiyorsun? Ah, nefis. Jöleli olanla meydan okuyalım. Hayır.
Jöle her yere sıçrar ve Mel'in kafasına düşer. Ah, bu çok fena. Bir yandan da eğlenceli. Evet, sırada ne var? Aman tanrım! Tüm bu ikramları kabul etmem biraz zaman alacak. Ama bu sular kafa karıştırıcı. Hmm. Bir dakika bekle. Yeşile dönüyor. Bu çok havalı. Bu yeşil yiyecekleri alacağınız anlamına gelir. Güzel yapılmış. Bu iyi bir seçim. Burada kötü bir şey yok. Hmm, çok güzel. Nom nom nom. Çok lezzetli. Sen de salla Hayley. Hadi hadi. Mor. Ne kadar havalı. Ne aldın? Ah hayır. Olamaz. Berbat. Beni kandırıyorsun. Pekala bunu bitirelim. Hadi Hayley hadi. Çok iğrenç. Bununla baş ediyorsun. Sanki bir şampiyon gibi. Yok artık. Rina gösteriye bayılıyor. Aa, peki sırada kim var? Başka bir mücadele yapmamız gerek. Hadi Rina, salla bakalım. Sarı. Şimdi bu ne anlama geliyor? Aa, ekşiler kralı limon. İyi şanslar Rina. Çok ekşi. Bunu izleyemiyorum. Olamaz. Bir tane daha sallayalım, tamam mı? Hadi salla salla. Kazandın. Hadi. O pembe tabağı al. Evet evet. O acımasız mor oyundan sonra Hayley bunu hak ediyor. Hmm. En sevdiği ikramlar. Nereden başlamalı? Nom nom nom. Bunu görmek çok güzel. Sadece bir şişe kaldı. Aa, bu olamaz. Kızlar sakin olun. Salla salla. Beyaz mı? Burada tabak yok. Evet var. Anladım. İşte bu. İyi bir meydan okumayı böyle bitirdiniz. Üzgünüm kızlar. Çok komik görünüyorsunuz. Ee, peçete isteyen? Atıştırmalıklar geliyor. Oh baby. Gökkuşağı kola ve hayal kırıklığına uğramış bir yıldız. Yeşille başlayacağız. Mükemmel yeşil limonlu. Bir yudum al bakalım. Bu lezzet bu dünyaya ait olamaz. Aa, buzdolabına bir bakın. Bugün bize yardım edeceksin. Tüm lezzetleri denemelisiniz. Evet tüm. Burada neler oluyor böyle? Jessie başyapıtını yaparken Keri içmeye karar verir. Hmm. Ne yaptığını görmek için sabırsızlanıyorum tatlı kız. Sanırım hemen hemen hazır. Evet, tıpkı düşündüğümüz gibi. Bu içecekler hakkında özel bir şey görmüyor musunuz? Birazdan anlayacaksınız. İçeceklerin geri kalanını da çıkarın. Evet hanımefendi, portakal baharatını asla unutamam. Ve tabii ki sarıyı da. Çok havalı. Hadi siz de kapın bir şişe.
Keri durumu yeni fark etti. O nefisler artık kola değil. Ballı jeller. Onları daha önce hiç bu kadar renkli görmemiştim. Her lezzetten biraz deneyin. Aralarında seçim yapmak gerçekten zor. Hepsi inanılmaz lezzetli. Bir fikrim var. Keri çalkalıyor ve normal kolayla değiştiriyor. Şimdi ise jölenin tadına bakıyor. Birazdan olacakları hep beraber göreceğiz. Son atıştırma zamanı. Hadi kızlar, sık bakalım. Aa! Hadi ama. Keri! Açın. Hadi. Çikolata ayı. Muhteşem. Hmm. Kate içinse. Aha. Jelibon ayıcıklar. Ah pekala, çok güzel duruyorlar. Ama Val'ın dev oyuncak ayısıyla kıyaslanamaz bile. Afiyet olsun. Gevrek. Endişelenmeyin. Kate'in bir planı var. Şu jelibonları ısıtalım. Tamam mı? Harika. Ateşi yükseltelim. Endişelenmeyin, erimelerini istiyoruz. Neredeyse hazır. Son adım için hazır mısınız? Şişeye dökün. Aynen böyle. Bir bal şişesi bu iş için biçilmiş kaftan. Dikkatli ol küçük hanım. Eminim fazla ziyan etmek istemiyorsun. Şimdi çalkala. İyi izle. Ballı jöle. Kate çok zekisin. Bal Teddy'yi parçalara ayırmaya ve aynısını yapmaya hazır. O bebeği eritelim. Kendi çikolatalı ballı jölemizi yapıyoruz. Pekala. İçine dök. Salla ve nasıl olduğunu görelim. <gasps> Şimdi tat bakalım. Çok fazla sıktın. Aferin Valerie. <laughs> İzlediğiniz için çok sağ olun. Her zaman olduğu gibi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunların hepsini biliyorsunuz. Ve bize bir yorum bırakın. Pekala, şimdilik hoşça kalın.